Sokak köpeklerinin son kurbanı Şanlıurfalı Fidan Damla Koçyiğit oldu. Küçük kız komşusuna gitmek için evden çıktı ve sokak köpeklerinin saldırısına uğradı.
Kaçmaya çalıştım ama kaçamadım. Kimse olmadığı için sesimi duyamadı.
Komşusuna gitmek için çıkmıştı evden. Sokak köpeklerinin saldırısına uğradı. Köpek sorununun son kurbanı 12 yaşındaki kız çocuğu oldu. Olayın adresi Şanlıurfa. Başıboş köpek sorunu Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri haline geldi. Bu kez haber Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinden geldi. İlçeye bağlı Kırsal Çiftekemer mahallesinde komşuya gitmek için evinden çıkan 12 yaşındaki Fidan Damla Koçyiğit'e sokak köpeği saldırdı.
Daha önce defalarca muhtar telefon açtı. Jandarmanın haberi var. Bunun bilgi verildi. Daha önce vakalar olduğu için hastaneye gitti mi mecbur bilgi belediye veriliyor.
İlk müdahaleyi komşular yaptı. Babası olay yerine gittiğinde çocuğu bayılmış vaziyetteydi.
Komşular çağırdı, dedi ki çocuğun köpek ısırmış. Ben gittim, çocuk perişan vaziyetteydi. Zaten çocuğa yetişirken bayıldı.
Talihsiz çocuğun özellikle kolları ve bacaklarında derin yaralar oluştu.
Kolundan, baldırından, sırtından, bileğinden dört yerden ısırma var. Tabii derin ısırık. Yani kolu, şu kolu burasında bitkin bir haldedir yani.
Önce Şanlıurfa'da tedavi gördü küçük kız. Ardından da Gaziantep Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Fidan Damla Koçyiğit'in ailesi başıboş sokak köpeği sorununa kesin çözüm bulunmasını istiyor.
Bu benim tek çocuğum değil. Bunun dışında iki tane çocuk daha ısırdı. Bizi okula gönderemiyoruz. Tedirginiz yani.